Değerli izleyenler, Bayram Kabadayı abimizin misafiri olduk. Evinde yemeğin tadına baktık, patatesin, soğanın pişmiş, fırında pişmişin tadına baktık.
Estağfurullah.
Şimdi de türkülerin tadına bakacağız. Hasan Karaca abimizin yazdığı Yörük Kızı şiirini Bayram abim beste ve müziğini yaparak sizlere dinletecek.
Kendi müzik beste.
İnşallah bu türküyü de çok farklı mecralarda da yayınlayacağız. Bayram abi, ne zaman besteledin bunu?
Ben bunu 2019'da Hasan abi yazmış. 2020 yılında baktım ben onun bir şiir şeyleri vardı, kitapçıya gibi.
Evet.
Oradan Hasan abiye kitapçından bakınca 3 kıta yazmış abi.
Ama üç kıta ama çok mükemmel.
Ben onu bestelemeye çalıştım acizane.
Dinliyoruz abi.
Tamam. Sarı çamlar gibi güzel gözlerin, yanık kavalını çal yörük kızı. Bir yara işledin içime derin, beni kollarına al yörük kızı, al yörük kızı, al yörük kızı, al yörük kızı. Beni yollarına al yörük kızı, al yörük kızı, al yörük kızı, al yörük kızı. Gür çamlara batan güneş ne uymuş, bu dağlar en hazin türküler duymuş. Kaderin kurt imiş, ömrün kuzuymuş. Bugün bu derede kal yörük kızı, kal yörük kızı, kal yörük kızı, kal yörük kızı.
Bugün bu derede kal yörük kızı, kal yörük kızı, kal yörük kızı, kal yörük kızı. Hasan bu dağlarda hep kalmak ister, gözleri yaşarır, elleri titrer, yüreğinde delik deşik gurbetler, kalmıyor insanda hal yörük kızı, hal yörük kızı, hal yörük kızı, hal yörük kızı. Kalmıyor insanda hal yörük kızı, hal yörük kızı, hal yörük kızı, hal yörük kızı.
Hasan abime de çok teşekkür edelim. Sazına sağlık abi.
Sağ olasın.
Var olasın.
Teşekkürler.
Yörüklere armağan olsun bu. Duyanlar da paylaşsın emmoğlu. Duyulsun bu türküler. Kültürümüze hizmete devam edeceğiz. Selam olsun hepinize.